Akşama bir şey hazırlama Firuze. Yemeği hep birlikte dışarıda yiyelim bu akşam.
Abicim sen bilirsin. Tabii sen nasıl uygun görürsen.
Çocuğun ilaçlarını yanınıza almayı unutmayın. Ha, bu arada aranızda ne var bilmiyorum ama ben evimde huzursuzluk istemiyorum. Cemali, Piruza'yı üzersen karşında beni bulursun ona göre.
Yok abi ben niye üzeyim? Yani şimdi Ali biraz hastalanınca tabii gerildi biraz. Ondan böyle işte biraz tatsız. Öyle değil mi Firuze?
Doğru. Melih abi iyiyim. Lütfen onca iş arasında bir de bizi düşünmeyin. Akşam kaç gibi hazır olalım?
7 gibi. Konuşuruz gün içinde. Hadi kal sağlıcakla. Biz çıktık.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Gittim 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 bastım frene. Allah!
Bir dakika. Buyurun Melih Bey.
Kızım, avukat Demir Bey ve muhasebeci Sinan'ı bana gönder.
Hemen efendim.
Ne istiyormuş?
Muhasebeci ve şirket avukatını odasına istiyor. Demir Bey, Melih Bey sizi odasına bekliyor. Tamam. Sinan Bey, Melih Bey sizi odasına bekliyor. Tamam.
Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Ben şirketi devretmek istiyorum.
Bu da nereden çıktı Melih Bey?
Yaşlandım. Emekli olmak istiyorum diyelim.
Peki Melih Bey, çalışanlar ne olacak?
Şirketin devir işlemleri sırasında personelin iş garantisini talep edelim. Baktık ki alıcılar personel değişimi istiyor. O zaman bir ay önce çalışanlarımızı bilgilendirir, tazminatlarını ödemek koşuluyla işlerine son veririz.
Yönetim kurulunun bu aldığınız karardan haberi var mı?
Onlara da uygun bir dille izah edilir. Kimseyi mağdur edecek değiliz. Herkes hak ettiğini alacak.
Peki Gebze'deki dükkanlar ne olacak?
Dükkanları da satışa çıkarın. Birkaç hayır kurumu var. Oraya bağışlayacağım.
Ulan hayır kurumuna bağışlayacakmış. Ben başıma gelecekleri biliyordum. Ulan kaldık mı dımdızlak ortada şimdi?
Demir,
Buyurun efendim.
vasiyetimi de vermek istiyorum.
Bu da nereden çıktı Melih Bey?
Nereden çıktı var mı oğlum? Yaşımız almış başını gitmiş. Bir ayağımız çukurda. Yarına çıkacağımızın garantisi mi var? Her şey yerini bulsun.
Allah size uzun ömür versin Melih Bey.
Amin. Tamamdır. Melih Bey, ben notlarımı aldım. Satış işlemlerine yönetim kurulu toplantısından hemen sonra başlayacağım. Vasiyetiniz için de bugün odanıza tekrar uğrarım.
Hı hı, tamam.
Müsaadenizle.
Tabii.
Müsaadenizle.
Buyurun.
İyi günler.
Ah. Ah. Ellerine sağlık kızım.
Şifa olsun. İyisin değil mi Melih abi?
İyiyim iyiyim. Yemeği çok kaçırdık ondan. Ah.
Yemek için tekrar teşekkürler.
Lafım olur hiç. Ne demek kızım? Afiyet olsun. Ben yatıyorum çocuklar. Cemal'im, sabah erken çıkmamız lazım. Notere gideceğiz.
Tamam abi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah. Of.
Otur Cemal'i, kalk Cemal'i. Otur Cemal'i, kalk Cemal'i. Maymun ettiniz lan Cemal'i. Ama ben yapacağımı biliyorum.
İyi ki de erken çıktık evden. Yoksa trafiğe kalacaktık. Sabah sabah noterde sakindi. İyi oldu vallahi.
Haklısın abi.
Heh. Cemal'im. Çıktı mı Ali'nin tahlil sonuçları?
Bugün yarın çıkar abi.
Hangi doktor gördü? Arayıp hızlandıralım işi.
Vallahi abi soy ismini hatırlamıyorum şimdi. Ama zaten ben bugün bir boşlukta uğrayacağım. Hem zaten bir sorun olursa haber veririm ben size.
İyi bakalım. Ama 2 günden uzun sürerse mutlaka haberim olsun. Bilelim de bir an evvel ne gerekiyorsa yapılsın. Siz de kalbinizi bozmayın. Maşallah iyi görünüyor kerata.
İnşallah abi.
Canları sıkılmasın diye ne ona ne anasına bir şey soramıyorum. Ah. Yine iğneli günlere dönmeyelim de. Neydi o günler? Ağlaya ağlaya gidiyordu kliniğe.
Öyle vallahi abi.
Efendim?
Sorsan da bir şey değişmezdi. Nasılsa tedbirimi aldım ben. Bak aslanım. Şimdi biz seninle çarpışan arabalara gideceğiz. Seninle gezebilmek için iş yerindekilere mahsusçuktan oğlum çok hastalandı. Onu doktora götüreceğim dedim. Yani olur ya Melih amcan sana ikimiz hastaneye gittik mi diye sorarsa evet gittik diyeceksin. Anlaşıldı mı? Yani kimse çarpışan arabalara gittiğimizi bilmeyecek. Bu babayla oğul arasında bir sır. Anlaştık mı akıllı oğlum?
Ama yalan konuşulmaz ki baba.
Olmaz. Doğru. Peki oğlum, sen bilirsin. Gitmeyelim o zaman. Neyse. İlk defa ikimizin sırrı olacaktı ama...
Gidelim baba, gidelim. Tamam, ikimizin sırrı olsun. Kimseye bir şey söylemeyelim.
Aferin benim aslan oğlum. Söylemeyeceğiz tabii. Hadi bakalım. Çayımızı içelim, ondan sonra çarpışan arabalara gidelim, tamam mı? <laughs> Aa.
Yaşasın.
<laughs>
Oo! <laughs> Harika bir haber. <laughs> Bu kadar çabuk mu? <laughs> İyi bakalım. Tamam, görüşürüz. <laughs>
Hayırdır abi?
Şirkete yarın alıcılar gelecekmiş. Kapora bile getireceklermiş. Ah. Ah. Şaka maka ekmek teknem elden gidiyor.
Hayırlısı olsun abicim.
Amin.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Tabii evladım.
Alo. İbrahim. Aldım aldım kardeşim, emanetleri aldım. Üçü de burada. Sağ ol. Sağ olasın kardeşim. Eyvallah eyvallah.
Hayırdır Cemal'i?
Ya yarın şirkette çok iş varmış da erken gidecekmişiz. Sabah ne giyeceğime bakıyordum ben de.
Dur ben sana yardım edeyim.
Tamam hallettim işte, bunu giyeceğim tamam. Ali ne yaptı? Uyudu mu?
Uyudu uyudu.
İyi.
Kim var orada? Cemal'im, ne yapıyorsun sen burada? Bu anahtarlar niye orada? Yoksa... Hayır.
Allah belanı versin be adam. Nasıl yaptın bunu? Nasıl kıydın? Al, al, al gözün doysun, al. Al, değer mi ha? Değer mi? Değer mi be? Değer mi? Allah belanı versin. Değer miydi? Değmez. Ama sana hiç değmez. Sen beş para etmez bir adamsın.
Lan yeter lan yeter! Yeter! Beni deli etme kadın! Delirtme bak seni de öldürürüm. Ne yaptığımı görüyor musun ha? Aynısını sana da yaparım. Tamam mı? Şimdi elimi çekeceğim, gıkını duymayacağım, tamam mı? Tamam mı? Bırakıyorum.
Toparlan, vaktimiz yok. Polisler cesedi bulmadan önce buradan gitmemiz lazım, hadi. Hadi. Hadi git hazırlan. Hadi. Hadi ne duruyorsun?
Hayır.
Hadi.
Hayır, biz hiçbir yere gelmiyoruz. Sen istediğin yere gidebilirsin. Bırak bizi Cemal'e lütfen.
Sen ne diyorsun? Üçümüz beraber gideceğiz. Üçümüz gideceğiz.
Hayır, hayır.
Peki tamam, tamam. Sen cesetle baş başa kal. Ben oğlumu alıp çıkıyorum.
Hayır, hayır. İzin vermem, oğlumu götüremezsin.
O zaman oğlunu hazırlayacaksın. Buradan üçümüz çıkacağız, anladın mı? Anladın mı? Hadi sene be, çabuk. Sakın bir yere kaybolma. Bak, kapıyı üstüne kilitleyeceğim. Sakın bir yere kaybolma, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hayırdır abi gecenin bu vaktinde?
Hayırdır hayır. Ya Melih abi uyku tutmamış da. Önemli dosyalar varmış, onları almamı istedi. Sabah erkenden notere falan gidecekmişiz de.
Tamamdır abi, buyur gir.
Eyvallah kardeşim.
Aldım kardeşim. Dükkan sana emanet. Hadi iyi geceler. Hadi eyvallah.
İyi geceler, görüşürüz abi.
Baba biz nereye gidiyoruz?
Tatile çıkıyoruz oğlum.
Melih amca gelmiyor mu?
Melih amcanın işi varmış. İşi bitsin sonra gelecek, tamam mı oğlum?
Benim çok çişim var.
Tamam oğlum. İleride bir tesis var, tamam mı? Tesiste duracağız, çişini yaparsın. Hadi uyu artık. Oğlum sık dişini, tesise gideceğiz işte. Sakın bir oyun oynamaya kalkma. Çocuğu ben götürürüm. Hadi yürü. Yürü! Sağ tarafta. Yürü hadi, yürü yürü yürü.
Arabada buluşuruz. Bana bak. Geç kalırsan beklemem, gideriz oğlumla ona göre. Hadi çabuk ol.
Tamam. Korkmayın. Yardımınıza ihtiyacım var. Cep telefonunuzu kullanabilir miyim lütfen?
Aslan oğlum. Hadi be, nerede kaldın hadi.
Geldim, geldim.
Geç geç. Geç oğlum geç.